Herkese merhabalar arkadaşlar. Otobüs Simülatör iki bin yirmi beş ile karşınızdayım. Videoya başlamadan önce kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Devasa bir çekilişimiz var. Kesinlikle bu çekilişe de katılmayı unutmayın arkadaşlar. Birinci olarak kanala abone olmanız gerekiyor. İkinci olarak kanala abone olduktan sonra videoyu beğenip yorum yapmanız gerekiyor. Videoyu paylaşmanız, bol bol yorum yapmanız ve, e, bildirimleri açmanız gerekiyor. Attığımız her videoları beğenmeniz gerekiyor. Çekilişte vereceğimiz ödüller şunlar arkadaşlar. Birinci olan kişiye beş bin T L, ikinci olan kişiye iki bin beş yüz T L, üçüncü olan kişiye iki bin T L, dördüncü olan kişiye bin beş yüz T L, beşinci olan kişiye bin T L ödül veriyoruz. Çekilişimiz dört buçuk ay sürecektir. dört buçuk ay içerisinde yirmi bin aboneye ulaştığımızda bu kanalda canlı yayında gerçekleştirilecektir. Umarım sen kazanırsın. Ben senin kazanmanı isterim bu arada. Arkadaşlar şu an ekranda farklı bir araç görüyorsunuz. Ee, minnoş, minik bir araç görüyorsunuz. Güzel bir kardeşimizin tavsiyesi üzerine bu aracı kullanayım dedim. Şimdi şöyle abi dedi ki bu araç yüz kırk basıyor dedi. Şimdi bu aracın yüz kırk basma oranı tabii ki de olabilir. Ama ben de bilmiyorum açıkçası. Ben bu araçları pek kullanmadım. Ben en iyi araçları kullanma tercihinde oldum hep. Yani Mercedes, e, kullandım. Diğer markaları kullandım ama böyle hani fiyatları uygun olan araçları çok kullanmadım açıkçası. İlk defa uygun ucuz bir araç kullanıyorum. Bu araç ortalama doksan bin küsür fiyatlarda. İkinci el pazarında daha ucuza alabilirsiniz. Bilginiz olsun. Ben bu araçla bir sefer yapacağım. Bakalım kardeşimizin yani dediği ne kadar doğru. Ben açıkçası çok merak ediyorum. Yani yüz kırk basıyorsa gerçekten de helal olsun diyebilirim. Bakalım harbiden yüz kırk basıyor mu? O kardeşimiz bu videoyu izliyorsa on, ona buradan selam olsun. Evet. Şimdi baba biz böyle yapacağız, böyle yapacağız, tamam mı? dört yüz kilometre yol gideceğiz. yüz kırk basıyorsa bu dört yüz kilometre koymaz abi bu araç için. Çok hızlı bir şekilde basıp gideriz yani. Evet. Yolculuğumuza başlıyoruz. Aracımız çok stabil bir araç bu arada. Çok hani nasıl söyleyeyim size? Böyle albenisi şirin bir araç. Yani öyle bir şey yok, anladınız mı? Hani böyle şirin bir araç. Ben şirinim diyor. Şirinlerin şirini şirin araç yani. Öyle çok şey değil yani. Anladınız mı? Böyle minnoş, minyon tipli bir araç. Bunlar uçar yani normal şartlarda. Çünkü bunların ağırlığı ne ki? Bir de otobüsün ağırlığıyla alakalı. Otobüs hafifse zaten otobüs uçma oranı daha yüksek. Hafif otobüs çok rahat uçar. Ama ağır otobüs nasıl haf-, hızlı uçsun ki? Ama bak bakalım kaç basıyor. Şimdi bizim bir ara ilk otobüsümüzü hatırlıyor musunuz bilmiyorum ama bakalım o kaç basıyor. Ben onu halen hatırlamıyorum. Bayağıdır hiç onunla bir şey sürmedim.
Sefer yapmadım pardon.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
Bak bunun kontrolü de stabil. Abi bir de aracın iki tane şeyi var.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Şuraya bak ya.
Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Ya küçücük araç ama yani açıkçası ama çok benzin yakıyorlar arkadaşlar. Şimdi Mercedes'in en son serisi üç yüz kırk bin dolar. O araç çok benzin yakmıyor. Bak şimdi sen bu araçla bu aracı kıyaslayamazsın abi. Baksana yarısı kadar ya. Yarısı kadar ya. Bak gelen araçların hangisiyle bu aracı kıyaslayabilirsin ki? Ya onların aldığı kişi sayısı, bagaj oranı onların daha fazla.
Rota oluşturuldu.
Ya bu küçük bir araç, e, minyon tipli bir araç. Ha, kaliteli bir araç mı? Yani. Yani bu araçla çok rahat gidersin bu arada. Aşırı rahat gidersin yolu. Bu arada arkadaşlar Instagram'ımı kapattılar. Yani ana avrat düz çekesim var.
Rota oluşturuldu.
Çok sinirlendim. Ya abi hiçbir şey yokken Instagram nasıl kapatılır ya? Benim bir defa kapatıldı. Abi insanlar artık yani ne bileyim. Lan hiçbir kıza yazmıyorum. Hiçbir şey yapmıyorum abi. Nasıl kapatılıyor ben onu anlamıyorum. Yazmadığım hesapta herhangi bir sorun yaşamamak, yaşamamam gerekiyor. Herhalde beni bot bilmiş. Kendisi bot. Bakalım bu araç kaç, kaç basıyor. Önümüz açık abi. Bu aracın kaç bastığını göreceğiz. yüz onu gördü abi. Çok hızlı bir şekilde araç yüz onu gördü bu arada. Ya bence hani yani yüz yirmisi çok rahat var aracın. Ama kaç basar bilmiyorum. Ben bu aracı hiç kullanmadım bu arada. Yalan olmasın yani.
Sağdan çıkın.
Kullandığım bir araç değil. Çok hafif bir araç. Aslında çok güzel bir araç. Hafif araçlar genelde bu tarz yollarda daha rahat gider. Hani aşırı hafif bir araç bu arada. Öyle çok şey değil yani. Diğerleri gibi ağır araçlardan değil. Çok hafif ve stabil bir araç yani. Kontrolü çok rahat sağlanıyor bu araçların. Diğer araçlar çok rahat kontrol edilmiyor. Hele ki o çift katlı otobüsler var ya, üf, onlar benim ömrümü yedi be. Bak bu araç şu an yüz küsürü geçti abi. Çok rahat bir şekilde. Ama önüm, önümde araç olduğu için araçlar yüzünden gitmiyor. Bak mesela bak şimdi aradaki farkı göstereceğim size. Bak abi. Şimdi ben çok rahat bir şekilde şuradan geçebilirim. Çünkü benim boyutum da küçük. Anlatabiliyor muyum? Aracın boyutu da küçük. Aracın boyutu küçük olunca her yerden fare gibi girebilir yani, anladın mı? Çok rahat her yere girebiliyor. Ama diğer büyük araçlar öyle değil. Mesela tır videosunu gidip izler, izlemişsiniz mi bilmiyorum ama ya onlarda da öyle.
Çok hızlı gidiyorsun diyor. Oğlum daha hızlı gitmemişim ki. Bu araç şu an var ya. Daha yüz yirmi sekiz lan. yüz yirmi dokuz yeni oldu. Aha düştü. Yokuş yukarı çıkıyoruz gerçi, normal düşmesi. Abi araçlara şey atıyorum lan. Aa. Ya bu araç çok rahat ve stabil bir araç aslında. Kaç bastığını ben de bilmiyorum. İnanın ki bilmiyorum. Ya en fazla ben yüz otuzu gördüm. O da en iyi araçta gördüm yani. Bakalım bu kaç basıyor. Ben burada yüz yirmi sekizi gördüm. yüz kırk. Kardeşimizin iddiası yüz kırktı bu arada. Ben onu kıramadım. Ya ben hiçbir izleyicimi kıramam. Beni seven, hani beni izleyen kemik kitlemi ben kırmam. Açık ve net söylüyorum. Ben onlar için elimden geleni yaparım. Kardeşim dedi ki abi bunu al. Ya be, istedi. Ben de aldım. Bizde para bol nasılsa. Evet. Bu arada yüz otuz altı, yüz otuz yedi, yüz otuz sekiz, yüz otuz dokuz, yüz kırk. Ananı. <laughs> Bu arada harbiden yüz kırk basıyor. Çok kötü firmasınız diyor. Ya bir kalk git kardeşim ya. Biz kötüyüz, siz iyisiniz. Aynen. Ya böyle virajlarda da yüzde gitmeyin abi. Anasını verirler arabanın. Yani yüz kırk basıyor bu arada. Onu test ettik arkadaşlar. Acaba yüz kırkın üstüne çıkabiliyor mu? Ben hiç yüz kırkın üstüne çıktığını düşünmüyorum. Hani, e, elinizde sizin belki daha uygun arabalar vardır. yüz kırkın üstüne çıkan araba var mı? Bu yeni gelmiş galiba bu araba. Ya abi yani hız limiti bence yüz kırk da olmamalı bu tarz arabaların. Yani minimum bence bu arabanın minimum hız limiti en az en az en az en az en az iki yüz olması lazım bu arabanın. Bu tarz arabalar çünkü hafif araçlar abi. Ya uçuyor baksana. Şey gibi. Of, abi dönemeçler çok kötü. Dönemiyorsun. Dönemeçlerde sakın hızlı gitmeyin arkadaşlar. Ben hızlı hızlı oyunu bitirmeye çalışıyorum o yüzden. Yoksa hani dönemeç böyle virajlarda, yani böyle virajlarda bu aracın yüzle gitmesi bile ne sıkıntı yani.
Abi bak. En güzeli ne biliyor musunuz? Bak ben Diyarbakır Terminaline hiç giremiyorum rahat. Normal şartlarda. Bu Diyarbakır Terminali, evet bakın. Aşırı rahat. Yok, Diyarbakır Terminali değil la. Erzurum Terminaliymiş. Bu arada Erzurum Terminaline yanlış girdik. Bak bunun en güzel yanı ne abi? Çok güzel virajlı dönüş, döneme işler yapabiliyorsun bu araçla. Ha, diğer araçlarla yapamazsın bunu. Buradan giremiyoruz değil mi? Instagram'ımız kapatıldı zaten, sinirim tepemde ya. Böyle bir şey olur mu ya? Sen gel Instagram'ımı kapat. Oğlum bu araç nasıl bu kadar hızlı kirlenebiliyor? Ve böyle bir şey var abi bu aracın. Tabi hasar çok felaket aldı ama yapacak bir şey yok.
Varış noktasına ulaştınız.
Abi çok uzun sürmedi ama çok kısa da sürmedi. Evet. Yani küçük bir araba. Yani hızlı olması normal bence. yüz kırk bence stabil bu araç için ya. yüz kırkın üstüne çıkması lazım. Çok küçük bir araç abi bu araç. Ya zaten o otuz küsür insan alıyor. Bu aracın ağırlığı ne ki? Bak otuz yedi kişi almış.
Rota oluşturuldu.
Abi o yani araç ne ki yani? Stabil yani bence. Abi kimliğimizi attık. Yüzümüzü çektik. Bilmiyorum. Benim tekrar Instagram'ım kapatılırsa ben artık Instagram kullanmayacağım. Başlarım Instagram'ına ya. Sen getir benim Instagram'ımı kapat. Ana avrat düz çekerim lan. Ya Instagram'da zaten anasını satayım bahane arıyor. Hüseyin'in Instagram'ımı kapatayım diyor. Vallahi böyle bir şey yok ya. Abi sadece YouTube hesabımız olacak. Uzun bir süre. Ya yerim Instagram'ını. Instagram'dan ne yapabiliriz ki? Instagram boş bir yer ya. Fotoğraf paylaşmıyoruz, bir şey yapmıyoruz zaten. Kitlemiz de yok orada. Gerçi bir tane Instagram'ımız var. <laughs> Onda da takipçi durmadan düşüyor. Bir ara o hesap hesabı kasmıştık ama şu an ciddi düşüşler yaşıyorum ben o hesapta da. Çok dengesiz ya. Bakalım giriş yapabiliyor muyuz? Abi düzelmesi lazım ya. Halen düzelmedi.
Ya ben anlamıyorum ya. Ya benim Instagram'ımı niye kapatırsın ki kardeşim ya? Bak ben en çok neyini seviyorum biliyor musun hızlı aracın? Abi çok hızlı beni gönderiyor. Çok hızlı bir şekilde ben ga- şeye gidiyorum, terminale gidiyorum. Bu benim artımdır, anladın mı? Ben videoyu da çok uzun tutmuyorum. En azından video hızlı bir şekilde bitiyor. Bak eşek işte. Sen gelip benim önüme kesemezsin arabanı. Niye önüme kesiyorsun? Da var o. Bak bunun artı yanı mesela bura abi. Burada diğer araçlar genelde çok takılır. Yani iyi araçlar, pahalı araçlar çok takılıyor. Ulan iyi pahalı araç diyoruz, paramızla paramızla rezil oluyoruz lan. Aa minibüs. Gerçi minibüs de yakında çıkar bence böyle giderse. Ama yalnız araba çok hasar aldı abi. Açık ben söyleyeyim, bu işin sonu hiç hayır değil yani. Hasar alan arabalar genelde hiç gitmiyor. Ben Euro Truck Simulator'da bu sorunu yaşadım. Of. Ömrümü bitirdi be. Ömrümü. Abi yüz küsür yani. Çok sıkıntı ya. Virajlı yollarda çok sıkıntı. Bak düz yollarda saptırmadan gidersin ama virajlı yollar çok sıkıntı. Bak al. Düz yollarda bile gidemiyorsun bazen. Bir de bu aracın benzini çok hızlı gidiyor. Baksana abi. Aşırı hızlı gidiyor ya. Onunla benzin dayanmaz ki. Bak bak hop. Mutluluk seviyesine bak. Ya abi bu araç yok ya. Bu araç çok dengesiz bir araç. Ama iyi. Açıkçası beğendim hızını. Ya kardeşim dedi ki abi dedi dene dedi. Ulan senin için denemez miyim lan? Ayıp ediyorsun lan. Bu araba senin köpeğin olsun lan. O arabanın anasını bellemişiz. Kardeşim senin için valla bunu yaptık. Sen de bize artık ciddi bir destek çıkarsın be gülüm. Diğer kardeşlerimiz de yazsın. Abi şu arabayı dene. Abi şu arabayı dene. Ama biz en iyi arabaları <laughs> dene, denemeyi tercih ediyoruz. Ucuz arabalarla takılmıyoruz genelde. En pahalılarla takılıyoruz. Yani minimum iki yüz iki yüz elli bin liralık arabalarla takılmaya çalışıyorum. Çünkü yani bu tarz arabalar hem ucuz hem de çok yolcu almıyor. Hani boşuna yol gidiyorsun, anladın mı? Ha, tamam hızlı gidiyor ama kazancın çok düşük. Ha, biraz da maddi açıdan düşünmek lazım. Ha bir de bunlar daha çok şey harcıyor. Benzin harcıyor bu arada.
Abi mutlu değilseniz gidin mutlu olun ya. Bana ne ya? Ben sizin mutluluğunuzla mı ilgileneceğim? Bak yüzde elli benzinim kalmış. Sen mutlu değilsin. Bana ne kardeşim, mutlu değilsen değilsin yani. Ben hepinizi mutlu etmek için mi varım lan? Bu ne lan? Yeter lan. Minicik araba lan. Bu arabada ne mutsuzluğu yaşıyorsunuz lan? Araba basıyor yüz kırk, daha ne istiyorsun oğlum? yüz kırk basıyor be. Hadi be yüz kırk biri de görelim de. Bir şaşırtmaca yapalım lan. yüz kırk bir, yüz kırk bir.
Sağdan çıkın.
yüz kırk bir, yüz kırk bir. yüz kırk bir. Ben bunları mutlu etmem oğlum. Oo, hasar oranı yüzde elli beş. Abi bu araba yavaşlamaya başladı. Ben yavaş arabayla tın tın mın tın gitmek istemiyorum. Vallahi hiç uğraşamam. Ben tın tın mın tın gitmeyi sevmiyorum. Yavaş araba. Oğlum araba bana fake attı lan bildiğin. Yavaş arabayla işim yok. Hızlı arabayı tercih ederim baba. Ya Instagram'ımız kapatıldıysa yapacak bir şey yok abi. Çok önemli bir şey değil ya. Giden gitmiştir ama. Açmam ben. Uzun bir süre Instagram kullanmayacağım. Bayağı bir süre kullanmayacağım bu arada. Ya bu kalk git ya dayı. Bu arada burada bitireceğim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Büyük ihtimal burada bitmesi lazım normal şartta zaten de. Burası Elazığ terminal mi? Yok la ya, Elazığ terminal olsaydı çoktan bana tren miren ray may çıkardı. Bir şeyler çıkardı. yüzde on oldu en azından, yüzde on beni birazcık mutlu eder. Vay be.
Varış noktasına ulaştınız.
Evet bitti. Oyun bitmiştir arkadaşlar. An itibariyle bu simülatörü bitirdik. Evet, kardeşimizin istediği arabayla video çektik. Çok küçük bir araba ama idare eder. Evet, toplamda on üç dakika sürmüş. Gerçekten de o kadar sürdü gibi. dört yüz yirmi dört verdi. Bonus çok kötü. Ya abi zaten mutlu edememişsin ki hiç kimseyi. Bonusun da kötü olur yani. Normal. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğenmişsiniz. Beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.